Ahu Yağtu, Hande Subaşı'nın eski eşiyle görüntülenince nasıl panik dolu anlar yaşadı? Cevabı İstanbul caddelerinde.
İstanbul caddeleri hareketli, tempolu ve hızlı. Hangi ünlü nerede, nasıl görüntülendi? İşte renkli cadde turu. Cadde turunda usta oyuncu Zuhal Olcay'la birlikteyiz. Geçmiş dönemde sanatçıların astronomik rakamları aldıkları sahne kıyafetlerini eleştirmişti. Yine aynı şekilde mi düşünüyor?
Evet, yani sürdürülebilirlik biliyorsunuz günümüzün artık çok duyulan, bilinen bir tarifi. Yani dolayısıyla kıyafetlerde de aynı şeyi yapmakta bir sakınca yok. Bence daha iyi bir şey.
Peki Gülşen'in sahne kıyafetlerini nasıl buluyorsunuz?
<laughs> Gayet güzel buluyorum. Çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Demet Özdemir ve Oğuzhan Koç çiftiyle birlikteyiz şimdi de. Özdemir biraz kalın giyinmiş gibi sanırız.
Bu hava çok güzeldi. Şimdi ben bir garip oldum. Bu mevsime uymadı.
Evet, bakım yaptırmışsınız galiba sabah.
Cilt bakımı. <laughs> Nasıl görünüyor, iyi mi? İyi vallahi, her şey yolunda.
Konu hemen düğüne geliyor. 2 gün sürecekmiş duyduklarımıza göre.
Güzel sıcak olsun istiyoruz yani hani.
2 gün 2 gece olacakmış diye haberler.
Şimdi onu düzelteyim. 4 gün diyorlar dediler. Ben de yok 4 gün olmaz. Ya olursa ancak 2 gün olur. O da bir günü arkadaşlarımızla eğleniriz, vakit geçiririz de. O yüzden 2 gün kesin değil. 4 güne karşı bir cevaptı.
Hiç aklına yatmadı biliyor musun? Hiç ya, öyle düğün mü olur dedi.
Hazal Kaya yanımızda bu kez. Saç ektiren eşi Ali Atay'a bu konuda baskı yapmış, doğru mu?
Ay o ne biçim haberdi ya yaptığınız baskıyla filan, bizde baskıyla yürümüyor hiçbir iş. Biraz güldük o habere biz ya. Yok öyle bir şey yani, kimsenin kimseye baskı <laughs> yaptığı yok ama çok tatlıymış başlık, güldük.
Hazır onu görmüşken oğlu Fikret Ali'yi soralım. O nasıl?
İyi vallahi kocaman oldu, ellerinizden öper.
Kardeş düşünüyor musunuz onu acaba yoksa?
Bakalım inşallah ne güzel olur.
İnşallah hayırlısı olsun.
Kolay gelsin.
İyi akşamlar dileriz.
İyi akşamlar.
Ahu Yağtu'yu bir eczanede alışveriş yaparken görüntülüyoruz. Hemen solunda Hande Subaşı'nın eski eşi Can Tursan var. Kameraları fark edince ne yapacağını şaşırıp uzaklaşıyor. Dakikalar sonra da Ahu Yağtu çıkıyor içeriden. Can Tursan'ı soruyoruz. Bakın ne diyor.
Can Bey bir uzaklaştı bizi görünce ama panik oldu. Ya, beraber geldiğinizi gördüm ben. <laughs> Evet.
Ya ne zaman başladı bu birliktelik, biz merak ediyoruz. Detaylara hiç hakim değiliz.
Telefon bu tarz durumlarda kurtarıcı oluyor. Neyse, konuyu değiştirip Cem Yılmaz'la olan nafaka davasına geçiyoruz. Aldığı nafaka miktarı düşmüş. Ne diyecek bu konuda?
Allah, dava süreci devam ediyor.
Yani bitmedi mi hala? Siz tabii ki durumdan memnun değilsinizdir diye düşünüyorum.
Ben konuşamıyorum maalesef. Süreç devam ediyor. Hoşçakalın.
Teşekkürler.
Sağlıklı yaşam yürüyüşünde şarkıcı Tuğba Özerk'i görüntülüyoruz. Nasıl gidiyor?
Spor yapıyoruz. Bir aylık bir programa başladık sevgili Şeyda Coşkun'la beraber. İşte eşi de ikna ettim benimle. Ben zaten ara ara böyle hep yapıyorum. O yürüyüş yapıyordu ama tam bir program yapıyoruz bu sefer. Hani yaza hazırlanalım dedik. Böyle bir hem enerji olsun dedik. Öyle yani.
Tatil planları var mı? Hemen soralım.
Tatil programı, biz zaten ev var Çeşme'de. Gidiyoruz. Bazen işte bir mavi yolculuk yapıyoruz, bir şeyler yapıyoruz. Arada çalışıyoruz işte bir şeyler. <laughs> Hayat devam ediyor.
Son olarak takıntılı bir hayranı vardı ünlü şarkıcının. Dava sürecinde bir gelişme var mı?
Uzun zamandır çok zorlu bir süreçti bu. Çok şikayetlerde bulunuyorduk. Bir 3 gün zorlama hapsi oldu. Hala koruma kararım devam ediyor. Avukatım zaten savcılığa bir sürü dilekçe verdi. İhlalleri var. Yaptığı çok şey var. Uzun yıllardır devam eden. Adalete güveniyoruz. Bunun devamında da gerekli cezayı alacağına inanıyoruz.
Kızı Mercan'la dolaşan oyuncu Özge Özpirinçci'yi fark ediyoruz. O da bizi fark edince sessiz diyerek uyarıda bulunuyor. Mercan'ı uyandırmak istemeyiz elbette.
Sessiz soralım. Sessiz soralım. Sessiz.
Güzel havada bol oksijen almaya çıktılar sanırız.
Koruda güzel bir yürüyüş yapalım dedik. Açık havada, hava da güzel. Dikkat edin. Güzel gidiyor çok. Teşekkür ederim. Çok naziksiniz. Sağ olun.
Tüm zamanını Mercan'la geçiriyor ünlü oyuncu. Onu ne zaman ekranlarda göreceğiz?
Bilmiyorum, kısmet. Şimdi bütün vaktimi Mercan'la geçiriyorum. Herhalde yaz sonrası olur en erken.
Yazın nerede göreceğiz Mercan'ı? Hangi saat?
Bilmem, bakalım, kısmet belli olmaz. Çok sağ olun. Kolay gelsin.
Güzel havada turlayan bir başka ünlü oyuncu Onur Tuna ile birlikteyiz şimdi de. Oyunculuğunun yanı sıra şarkıcılıkta da epey başarılı Onur Tuna. Acaba müzik sektörüne tamamen geçebilir mi?
İkisi zaten devam ettiği için hangi tarafa ağırlık vereceğimle alakalı bir şey söyleyemem ama oyunculuk önde şu an, daha çok hoşuma giden, yapmaktan keyif aldığım bir şey.
Geçtiğimiz günlerde de bir çalışmanız çıktı galiba. Tam böyle detaylı hatırlamıyorum.
Evet, Bir İçmişim Gibi diye bir şarkı çıktı.
Evet.
Onu siz de dinleyip, evet, klip de bizim.
Klibi de siz yönettiniz sanırım. Tepkiler nasıldı şarkı?
Gayet iyi şu an. Rakamlar da gayet iyi. Organik bir şekilde takip ediyorum.
Organik bir şekilde geldiği hali beni çok mutlu ediyor.
Hande Doğandemir'le yaşadığı kısa ilişkiyi soruyor muhabirler. Konuşmayacağım diyerek kestirip atıyor.
İlişki hakkında bugüne kadar hiç konuşmadım zaten. Yani herhangi bir ilişkim hakkında konuşmadım. Şimdi de konuşmayacağım.
Ben sorayım da siz konuşmayın.
Eyvallah. Sen sor, ben konuşmayayım.
Peki, teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Görüşmek üzere.
Görüşürüz. Bay bay.